Tespit T V'den herkese merhabalar efendim. Bu haftaki videomuzun konusu Türk yargısını, Türkiye'deki mahkemeleri masaya yatırmak. Hep onlar bizi yargılayacak değil ya. Bir de biz onları yargılayalım. Bakalım ne derece tarafsız, ne derece bağımsızlar, terazileri ne derece sağlam. Bildiğiniz üzere örneğin bir altının altın satın alırken ne diyorsunuz? yirmi iki ayar, yirmi dört ayar, on ayar veya e, veya altın değil bakır diyorsunuz. Bir mahkemenin de mahkeme olabilmesi için en önemli özelliği tarafsız ve bağımsız olmasıdır. Hakimlerin yargılanan kişilere karşı bir husumetinin olmaması ve e, siyasetle, özellikle yürütme organıyla bir organik bağının veya düşünsel bir bağının olmaması, e, tamamen iki tarafa da eşit mesafede olması e, önem arz etmektedir. E, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi değişik kararlarda buna vurgu yapmaktadır. Örneğin yirmi beş Temmuz iki bin iki tarihli Ukrayna-Rusya ile Rusya kararında e, der ki bu, bu olayda e, iki şirket, bir Rus şirketi ile Ukrayna şirketi arasında ihtilaf oluyor. Konu Ukrayna mahkemelerine yansıyor. Ukrayna Başbakanı ve Cumhurbaşkanı yaptığı basın açıklamasında mahkemeler Ukrayna'nın milli çıkarlarını dikkate alarak karar verecek şeklinde açıklama yapmışlardır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kırk sekize beş yüz elli üç Taksim doksan dokuz sayılı bu başvuruda yirmi beş Temmuz iki bin iki gün, gününde verdiği kararda şu, aynen şöyle der. Ukrayna otoriteleri çeşitli defalar en yüksek düzeyde yargılamaya müdahale etmişlerdir. Bu müdahaleleri haklı göstermek için Ukrayna hükümetinin ileri sürdüğü gerekçeler ne olursa olsun sözlerin içeriği ve tavırları bağımsız ve tarafsız yargı prensibiyle bizatihi bağdaşmaz niteliktedir diyerek Ukrayna hükümeti aleyhine ihlal kararı vermiştir. Şimdi gel gelelim bugünkü görülen davalarda bakalım kaç yüz tane müdahale ve ne kadar bir e, yürütme organının e, yürütme organının e, yargıyı yargıya yönelik baskıları olmuştur veya mahkemeleri e, nasıl dizayn ettiğini, hallaç pamuğu gibi evirip çevirdiğini görelim.
Özellikle iki bin on yılında yargı reformu adı altında Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun yapısını, Anayasa Mahkemesi'nin yapısını, e, Yargıtay ve Danıştay'daki daire sayılarını artırarak yüz altmış Yargıtay ve elli bir Danıştay üyesiyle e, kendile, kendisine yakın gördüğü insanları seçmiş ve Başbakan Erdoğan da bu liste yirmi gün durduktan sonra e, bu liste imzalanmıştır. Her ne kadar bunların sonradan yüz kırkı tutuklansa da fakat bunları bizzat yirmi gün boyunca liste başbakanda durmuş ve biraz nurlu oldu demiş, imzalayıp üç yıl boyunca, dört yıl boyunca görev yapmışlardır. Şimdi iki bin on yılında yapılan bu seçimler sonrası iktidar e, üyelerden hoşnut olmadı, hoşnut olmamış olacak ki daha sonra değişik defalar yine e, altı yüz elli altı kadar Yargıtay ve Danıştay üyesi, üyesi seçmiş, Yargıtay'a habire otobüslerle üye taşımıştır. E, bu sayılar şu nedenle önemli. iki bin on yılında toplam Yargıtay üye sayısı iki yüz elli. Ve düşünün, bir üyenin bile görüşünün bir kararda çok önemli olduğu bir yerde siz otobüsler dolusu insanlar taşıyorsunuz Yargıtay'a. Hele on yedi yirmi beş Aralık yolsuzluk operasyonlarından sonra iktidarın yargıya müdahaleleri birden beşe e, vites büyüterek şu şekilde devam ettirildi. Eskiden soruşturmayı etkilemek suçtu. Örneğin bir kimsenin savcıyı veya kolluğu arayıp bir soruşturmayı yönlendirme çabası e, suç iken on sekiz altı iki bin on dört tarih ve altmış beş kırk beş sayılı yasa madde altmış dokuz ile suç olmaktan çıkarıldı. Yani özellikle İzmir liman yolsuzluğu sonrası bu e, o zaman o dönemin müsteşarı İzmir Başsavcısını arıyor, başsavcıyı etkiliyor, başsavcı bunu tutanakla tespit ediyor. O müsteşarı kurtarmak için bu yasal düzenleme yapıldı. Soruşturma ve operasyonların idari makama bildirilmesi şartı getirildi. Halbuki yolsuzluğu yapan, e, hukuk dışı işlemleri yapan e, kişilerin çoğu gücün sahibi yürütme organı ve ahalisi akrabaları. Siz bunu idareye bildirdiğiniz zaman valiye veya kaymakama, o da kime bildirecek? Ankara kendini şirin göstermek için hemen efendim hakkınızda böyle bir işlem var deyip Ankara'ya bildirecek, operasyonu hakim bırakacak.
Bu şekilde bir düzenlemeyle kollu e, soruşturmanın gizliliği ilkesi yok edildi. Daha doğrusu e, hakkımıza soruşturma yapmayın dendi. beş. Adalet Bakanlığı ve Milli İstihbarat Teşkilatı arasında U Y A P protokolü imzalandı. Yani M İ T yirmi milyon dosya varsa ülkede hepsine girip davacı, davalı kişilerin aile hukuku, miras davaları, ceza davaları vesaire hakkında bilgi edinme, fişleme olanağı getirildi. Yargıyı etkileme suçunun cezası eskiden hapis iken bin T L gibi komik bir cezaya indirildi. yedi. Organize suç örgütlerinin, çetelerin teknik takibi, iletişiminin tespiti, mal varlığına el koyma iki bin on dört tarih altmış beş yirmi altı sayılı yasa madde on on iki ile C M K'da yapılan düzenleme ile yasaklandı. Şimdi bunu çok kişi bilmiyor. on yedi yirmi beş Aralık habire darbe darbe diyor iktidar. Madem darbe böyle bir düzenlemeyi, böyle bir yasağı niye getirdi? Ee, düşünün, organize suç örgütlerinin teknik takibini yasakladı. Dinlenme, iletişimin tespitini yasakladı. Mal varlığına el koymayı yasakladı. Suç örgütü olmayan münferit kişilere de e, dinlenmesi vesairesini de sulh cezadan ağır ceza mahkemelerine vererek oy birliği şartını getirdi. Bir insanın korkusu yoksa niye böyle bir düzenleme yapar? sekiz. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'ndaki tüm idari kadrolar değiştirildi. Tüm birimler Adalet Bakanlığı'na bağlandı. iki bin on yılında işte Avrupa Birliği ile uyum, yargıyı bağımsız ve tarafsız yapacağız denilenin tam tersini yapıp tekrar o tüm teşkilatı Adalet Bakanlığı'na bağladılar. Hatta otobüsleri gönderdiler. Hakimler Savcılar Kurulu'na çabucak çabuk çabuk odalarını boşaltın diye böyle onur kırıcı şekilde oradaki hakimleri, personeli, daire başkanlarını alıp gönderdiler. Kendilerine yakın ve yandaş adamları e, o makamlara oturttular. Anayasa Mahkemesi daha sonra bu düzenlemeyi iptal ettiyse de e, Anayasa Mahkemesi kararları geriye yürümediğinden, işlemediğinden maalesef e, yapılan düzenleme H S Y K'nın idari kadroları yürütmeyle uyumlu hale getirilmiş oldu. Venedik Komisyonu yirmi Haziran iki bin on beşteki deklarasyonunda bunu kınamış ve iki bin on yılında yapılan referandumun ardından gerçekleştirilen reformun pozitif kazanımlarını tersine çevirmiştir şeklinde yapılan davranışı kınamıştır.
Kapalı devre yapı içeren ve yatay etkisiz itiraz sistemi öngören sulh ceza hakimliği yasası yirmi beş Haziran iki bin on dört tarihinde resmi gazetede yayınlanarak hayatımıza bir bıçak gibi sokuldu. Bu yasa neden önemli? Çünkü e, biliyorsunuz temel hak ve hürriyetlerden en önemlisi özgürlük ve güvenlik, mülkiyet hakkı gibi e, temel haklar kişinin bile vazgeçemeyeceği e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nde herkese tanınan mutlak haklar. Bu hakları koruyan, eskiden İstanbul'da bu davalara bakan örnek olarak e, İstanbul ilini verelim. Yüzden fazla hakim vardı. Sulh cezaların kararlarına asliye cezalar bakıyordu. Takipsizliklere de ağır ceza mahkemeleri bakıyordu. Hem de farklı bir mülhakat. Yani etki altında kalmamaları için. Ama A K P iktidarı ne yaptı? Bu yüz hakimin baktığı işi sadece altı hakime indirgedi. altı hakimi bu konuda yetkili kıldı. Adına da özgürlük hakimi dedi. Hulusi Pur, İslam Çiçek gibi kendilerine yakın gördüğü isimleri oraya atadı. Dolayısıyla e, etki altında kalabilecek hakimlerle özgürlükleri ve vatandaşların temel haklarını yok etti. Farkındaysanız sulh ceza hakimlerinden sonra sahur operasyonları yapıldı. Muhalif gördüğü insanların şirketlerine kayyum atandı. Gazetelere, anayasadaki yasağa rağmen gazetelere el kondu. Bir sürü muhalif insan tutuklandı. Ona rağmen iktidarla ilgili yaptığınız suçları, tekzip taleplerinin tümü reddedildi. Sulh ceza hakimliği yasasının dışında iktidar iki bin on dört yılında H S Y K seçimlerine müdahil oldu. Yargıda Birlik platformunu kurdurarak ben ona yargıyı bitirme platformu diyorum. Yine kendine yakın e, ki gördüğü kesimleri Hak Yol, M H P, e, ondan sonra Alevi meslektaşlarımız, e, Ergenekon ve ulusalcı kesimle ittifak ederek e, Yargıda Birlik platformunu oluşturdu. Bunlara değişik vaatlerde bulunuldu. Makam, Yargıtay üyeliği, villa icabında e, bu tip yasa dışı vaatlerle ittifak oluşturuldu. E, bizim listeye destek verirseniz maaş zammı, e, disiplin suçlarını affı gibi e, illegal vaatlerle seçime müdahil oldu. Valilerini, bakanlık bürokratlarını gönderdi adliyelere. dört yüz oy farkıyla seçimi kazandı.
Aslında hile karıştırıldı seçime. Yani bu kadar baskı, seçime fesat karıştırıldı. Yoksa iktidar bu şekilde müdahil ve illegal vaatlerde bulunmasa seçimi kazanamazdı. Çünkü on yedi yirmi beş Aralık gibi çirkin yolsuzluklarla itibarı yerlerdeydi. Fakat bu şekilde baskı ve tehditlerle seçimi aldıktan sonra bu sefer kendisine muhalif gördüğü, ayak bağı olacak, istediği kararları vermeyecek ve fişlediği hakimleri kış ortası aldı, sağa sola oradan oraya sürdü. Ağır Ceza Başkanı'nı e, aldı, hukuk hakimi yaptı. Hukuk hakimini hiçbir şeyden anlamadığı Ağır Ceza Mahkemesi Başkanlığı'na getirdi. E, yirmiye yakın kararnamelerle yargıyı allak bullak etti. Polis teşkilatlarını görevden almalar, doğuya sürmeler vesairelerle kolluk teşkilatını yerle bir etti. E, tayin ilke ve yönetmenine aykırı yapılan zamansız tayinlerle muhalif hakim ve savcılar cezalandırıldı. E, iki bin on yılında yüz altmış Yargıtay üyesi, elli bir kadar Danıştay üyesi aldığını söylemiştik. E, rakamlarda üç beş yanlışlık olabilir. E, iki bin on dört yılında bu sefer e, aynı iktidar Yargıtay yüz kırk dört yeni üye, Danıştay'a da otuz üç yeni üye seç, seçerek yeniden yargıyı, Yargıtay ve Danıştay'ı dizayn etti. Yargıtay'da çoğunluğu elde etmek için yüz yetmiş yedi yeni Yargıtay ve Danıştay üyesi seçildi. Ee, Yargıtay yasası değiştirilerek daire üyelerinin görev yerleri ve yetkileri değiştirildi. Terör davalarına bakan daire sil baştan yeniden dizayn edildi. Eskiden sekiz ve dokuzuncu daire bakmaktayken bunların yetkilerini aldı. Sıfır yeniden oluşturduğu kendi adamlarını, kendine yakın gördüğü insanları, on altı insanlarla on altıncı Ceza Dairesi'ni e, dizayn etti. on beş Temmuz'u bahane ederek yüzden fazla Yargıtay üyesi, Danıştay, Anayasa Mahkemesi üyesi ve e, Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu üyesini tutukladı. Henüz kimin ne yaptığı, bu işin e, failleri kim, askerleri dahi yakalamadan, e, olayın müsebbipleri ortaya çıkmadan e, doğrudan hakim ve savcıların evlerine polisler göndermek suretiyle hem yüksek hakimlerden hem de iki bin yedi yüz kırk yedi hakim ve savcıyı gözaltına almak ve tutuklatmak suretiyle görevde olan tüm hakimlere gözdağı verdi. Ve E, yaptığı açıklamalarla operasyonlar devam edecek diyerek diğer hakimlere bak sizi her an FETÖ'cü ilan ederim diye e, demek suretiyle e, önlerine gönderdiği listeler sorgusuz sualsiz tutuklandı. Hiçbir suçu olmayan ins- insanlar aylarca içeride tutuklu kaldı. üç yüz kırk iki, on beş Temmuz sonrası yirmi bir Tem-, Temmuz ayında, Temmuz'un başında tüm Yargıtay bir Temmuz iki bin on altıda tüm Yargıtay ve Danıştay üyelerinin görevlerine son verildi. Yasayla tüm Yargıtay ve Danıştay üyelerinin görevlerini sona erdiriyor. Adeta hükümetin e, darbesi, darbe yapılıyor yargıya. Yani iki bin onda dünya kadar üye atıyor, iki bin on dörtte bir o kadar atıyor, yine memnun kalmıyor. Bu sefer bir Temmuz iki bin on altı hepsinin görevini sonlandırıyor. yirmi beş Temmuz iki bin on altı tarihinde bu defa kendisine yine yakın gördüğü kişilerden üç yüz kırk iki Yargıtay ve Danıştay üyesini seçiyor. Yani daireler üçüncü kez sil baştan yeniden dizayn ediliyor. yirmi dört sekiz iki bin on altı ve sonrasında beş bine yakın hakim ve cumhuriyet savcısı meslekten ihraç ediliyor. Yani bugün bir, bir e, gündelik çalışan bir insanı veya iş yerinize aldığınız bir emekçiyi bile sorgusuz sualsiz tazminatını at, tazminatsız atamazken, idare hakkınızda soruşturma yapıyor, yap, yaparken beş bin yargı mensubunu tek satır savunma vermeksizin, suçlarını bildirmeksizin bir K H K ile bir kalemde iki üç tane bakan oturuyor, bu kadar insanı attım diyor. Dünya tarihinde bu şekilde bir zorbalık, bu şekilde bir hukukçu kıyımı, yargı kıyımı görülmüş değil. Daha sonra beş bin hakim ve cumhuriyet savcısı, düşünün bir de toplam yargı teşkilatı on iki bin. on iki binin beş binini atıyorsunuz. Kendi yandaşlarını almak için hakim ve savcılık sınavına girmek için gerekli olan yetmiş puanını elliye indiriyorlar yasayla. Binlerce partili kişiyi e, hakim savcı yaptıktan sonra üç yıl sonra yeniden yetmiş, elli puanı yetmişe çıkartıyorlar. yirmi bir yine yetmiyor. Bu defa on dokuz Temmuz iki bin on sekiz tarihinde yüz yeni Yargıtay üyesi daha seçiliyor.
Basın kanununda yer alan yargılı, yargıyı etkileme suçu suç olmaktan çıkarıldı. elli bir seksen yedi sayılı basın kanunu madde on dokuz, iki yedi iki bin on iki tarih ve altmış üç elli iki sayılı yasa madde yüz beş ile yürürlükten kaldırıldı. Hoşa gitmeyen karar veren hakimler görevden alındı, haklarında soruşturma açıldı. Bunu ayrı bir bölüm halinde arz etmek istiyorum. Ee, yirmi dört. Adalet Bakanlığı tarafından görülmekte olan davalarla ilgili olarak hakimlerin nasıl karar verecekleriyle ilgili olarak kendilerine kitapçık gönderildi. Ve bu medya yansıdığında maalesef bunu ikrar ettiler, inkar etmediler. Özetle iki bin düşünün iki yüz, iki bin on yılında iki yüz elli olan Yargıtay'ın toplam üye sayısı iki yüz elli iken iki bin on birde yüz altmış, iki bin on dörtte yüz kırk dört, iki bin on altıda iki yüz yetmiş iki, iki bin on sekizde yüz, toplam altı yüz yetmiş altı üye seçildi. Ve e, iki bin onda bizzat kendi seçtikleri insanlardan yüz ellisini de tutuklattılar. Halen cezaevinde olan bir sürü meslektaşımız Yüksek Yargıtay üyesi bulunmaktadır. Anayasa Mahkemesi üyesi, Danıştay üyesi. Yani bu kadar ayarlarıyla oynanan bir terazi düzgün tartabilir mi? Vicdanınıza e, havale ediyorum efendim. Bir sonraki bölümde e, yargının fotoğrafını e, hoşa gitmeyen karar veren, karar veren hakimlerin başlarına neler geldi ve e, Cumhurbaşkanı, Başbakan tarafından görülmekte olan davalarla ilgili nasıl yönlendirici beyanatlar verildiğini arz edeceğim. E, memnun kalmanız halinde Tespit T V'ye abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna da basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Saygılar, hürmetler efendim.